Ve madem bu mahiyetteki arzın her tarafına hükmeden ve ekser mahlukatına tasarruf eden ve ekser zihayat mevcudatını teshil edip kendi etrafına toplattıran ve ekser masnuatını kendi hevesatının hendesesiyle ve ihtiyacatının düsturlarıyla öyle güzelce tanzim ve teşhir ve tezyin ve çok antika nevilerini liste gibi birer yerlerde öyle toplayıp süslettirir ki, değil yalnız ins ve cin nazarlarını, belki semavat ehlinin ve kainatın nazarı dikkatlerini ve takdirlerini ve kainat sahibinin nazarı istihsanını celbetmekle gayet büyük bir ehemmiyet ve kıymet alan ve bu haysiyetle bu kainatın hılkat, hikmeti hılkati ve büyük neticesi ve kıymetli meyvesi ve arzın halifesi olduğunu fenleriyle, sanatlarıyla gösteren ve dünya cihetinde Sani alemin mucizeli sanatlarını gayet güzelce teşhir ve tanzim ettiği için isyan ve küfürleriyle beraber dünyada bırakılan ve azabı tehir edilen ve bu hizmeti için imhal edilip muvaffakiyet gören nev-i Beni Adem var. Ve madem bu mahiyetteki nev-i Beni Adem mizaç ve hılkat itibariyle gayet zayıf ve aciz ve gayet acz ve fakrıyla beraber hadsiz ihtiyacatı ve teellümatı olduğu halde bütün bütün kuvvetinin ve ihtiyarının fevkinde olarak koca küre-i arzı o nevi insana lüzumu bulunan her nevi madenlere mahzen ve her nevi taamlara ambar ve nevi insanın hoşuna gidecek her çeşit mallara bir dükkan suretine giren gayet kuvvetli ve hikmetli ve şefkatli bir mutasarrıf var ki böyle nev insana bakıyor, besliyor, istediğini veriyor. Ve madem bu hakikatteki bir Rab hem insanı sever, hem kendini insana sevdirir, hem bakidir, hem baki alemleri var, hem adaletle her işi görür ve hikmetle her şeyi yapıyor. Hem bu kısa hayatı dünyeviyede ve bu kısacık ömrü beşerde ve bu muvakkat ve fani zeminde o hakim ezelinin haşmeti saltanatı ve sermediyeti hakimiyeti yerleşemiyor. Ve nev-i insanda vuku bulan ve kainatın intizamına ve adalet ve muvazenelerine ve hüsnü cemaline münafi ve muhalif çok büyük zulümleri ve isyanları ve veli nimetine ve onun şefkatle besleyene karşı ihanetleri, inkârları, küfürleri bu dünyada cezasız kalıp gaddar, zalim, rahat ile hayatını ve biçare mazlum meşakkatler içinde ömürlerini geçirirler ve umum kainatta eserleri görünen şu adalet-i mutlakanın mahiyeti ise dirilmemek suretiyle o gaddar zalimlerin ve meyus mazlumların vefat içindeki müsavatlarına bütün bütün zıttır, kaldırmaz, müsaade etmez. Ve madem nasıl ki kainatın sahibi kainatta zemini ve zeminde nev-i insanı intihap edip gayet büyük bir makam, bir ehemmiyet vermiş, öyle de nev-i insandan dahi makasıd-ı rububiyetine tevafuk eden ve kendilerini iman ve teslim ile ona sevdiren hakiki insanlar olan enbiya ve evliya ve asfiyayı intihap edip kendine dost ve muhatap ederek onları mucizeler ve tevfikler ile ikram ve düşmanlarını semavi tokatlar ile tazip ediyor. Ve bu kıymetli sevimli dostlarından dahi onların imamı ve mefhari olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı intihap ederek emniyetli küre-i arzın yarısını ve emniyetli nev-i insanın beşten birisini uzun asırlarda onun nuruyla tenvir ediyor. Adeta bu kainat onun için yaratılmış gibi bütün gayeleri onun ile ve onun diniyle ve Kur'an'ı ile tezahür ediyor. Ve o pek çok kıymetdar ve milyonlar sene yaşayacak kadar hadsiz hizmetlerinin ücretlerini hadsiz bir zamanda almaya müstahak ve layıkken gayet meşakkatler ve mücahedeler içinde altmış üç sene gibi kısacık bir ömür verilmiş. Acaba hiçbir cihetle, hiçbir imkanı, hiçbir ihtimali, hiçbir kabiliyeti var mı ki o zat bütün emsali ve dostlarıyla beraber dirilmesin ve şimdi de ruhen diri ve hay olmasın, idam-ı ebedi ile mahvolsunlar. Haşa, yüz bin defa haşa ve kella. Evet, bütün kainat ve hakikat alem dirilmesini dava eder ve hayatını sahibi kainattan talep ediyor. Ve madem yedinci şua olan Ayet-el Kübra'da her biri bir daha kuvvetinde otuz üç adet icma yazayım ispat etmişler ki bu kainat bir elden çıkmış ve bir tek zatın mülküdür ve kemalat-ı ilahiyenin medarı olan vahdetini ve ahadiyetini bedahetle göstermişler ve vahdet ve ahadiyet ile bütün kainat o zat-ı vahidin emirber neferleri ve musahhar memurları hükmüne geçiyor. Ve ahiretin gelmesiyle kemalatı sukuttan ve adaleti mutlakası müstehziyane kadr-ı mutlaktan ve hikmet-i âmmesi sefahatkârane abesiyetten ve rahmeti vasası laihane tazipten ve izzeti kudreti zelilane acizden kurtulurlar. Takaddüs ederler. Elbette ve elbette ve herhalde imanı billahın yüzer nüktesinden bu sekiz mademlerdeki hakikatlerin muktezasıyla kıyamet kopacak, haşir ve neşir olacak, dar-ı mücazat ve mükafat açılacak. Ta ki arzın mezkur ehemmiyeti ve merkeziyeti ve insanın ehemmiyeti ve kıymeti tahakkuk edebilsin ve arz ve insanın Halık'ı ve Rabbi olan mutasarrıfı hakimin mezkur adaleti, hikmeti, rahmeti, saltanatı tekarrür edebilsin ve o baki Rabbin mezkur hakiki dostları ve müştakları idam ebediden kurtulsun ve o dostların en büyüğü ve en kıymetdarı, bütün kainatı memnun ve minnettar eden kutsi hizmetlerinin mükafatını görsün ve Sultan-ı Sermedi'nin kemalatı naks ve kusurdan ve kudret-i acizden ve hikmet-i sefahetten ve adaleti zulümden tenezzüh ve tekaddüs ve teberri etsin.